Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda yine örgüye yeni başlayanların bile çok rahatlıkla örebileceği çıtır çıtır gayet kibar güzel bir model çalışması yapacağız arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar desenimizi yine iki taraftan kenar patı olarak ayırıp kalan ilmeklerimizin üzerinde çalışma yapacağız. Ben bu şekilde ilmeklerimi attıktan sonra dört sıra haroşa ördüm ve beş ilmeğim buradan, beş ilmeğim buradan kenar patı olarak bırakacağız. Aradaki ilmekleri desenimize uygulayacağız. Toplamda otuz dört ilmeğim var. Desenimiz üç ve katları üzerine yerleşiyor. Burada size ufak bir detay vereyim. Bu otuz dört ilmek altı ay için gayet ideal bir sayı. Dileyen buradan sonrasını örebilir ve kanalımda e, kol kesme, yaka kesme olan e, yelek video çalışmalarım var. Oradan da devam ederek bu e, parçayı siz de bir ön parçası örerek devam ettirebilirsiniz. Şimdi e, hemen e, örgümüze başlayalım. otuz dört ilmeği attık. Dilediğimiz e, lastiği ördük ve ben e, ilk beş ilmeği yine düz örerek haroşa sıramı elde ediyorum. üç, dört ve beş. Bu beş ilmek ve bu beş ilmek sondaki haroşa olarak devam edecek. Şimdi desenimizle e, lastiğimizin arasında bir mesafe kat etmemiz gerekiyor. Onu nasıl yapacağız? Önden iki sıra düz ve arkadan iki sıra ters olarak örgümüzü öreceğiz. Her desen arasında bu dört sıra ön tarafa düz örgü düşmesini istiyorum. Dileyen burayı e, altıda yapabilir. Dileyen sekizde yapabilir. E, çok desenli veya az desenli nasıl arzu ediyorsanız siz ayarlamanız gerekiyor. Desen sıramız her mesafe arasında üçer kez çalışacağız. O yüzden burayı size bırakıyorum ama benim için dört sıra önden düz örgü yeterli oldu. Sıranın sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz ördüm. İlk ilmeğimi arka tarafa geçtim ve beş tane ilmeğimi düz ördükten sonra son beş ilmeğe kadar bu şekilde ters örüyorum. Bu da benim arka taraftan ikinci sıram. Bunu üçüncü sıramızı düz ve arkadan da dördüncü sıramızı bu şekilde örerek toplamda dört sıra ön tarafa düz örgü düşürelim arkadaşlar ve tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın dört sıra ön tarafa düz örgüm düştü. Dileyen altı, dileyen sekizde çalışabilir. Şimdi desenimizi bu sıradan itibaren kuracağız. Desenimizi üç kere kuracağız. Birinci ile üçüncü sıra aynı, yani şöyle söyleyeyim. Birinci sırayı ördükten sonra ikinci sırada ilmek kaydıracağız. Üçüncü sırada birinci sıranın aynısı şekilde örülecek. Yani bir üç aynı, ikinci de ilmek kayacak. Şimdi ilk beş ilmeğimi evvela örüyorum. Kenar patımız. Şimdi önümdeki iki ilmeği kesiyorum. Bir kere dolayıp bu iki ilmekle arkadaki ilmeği tekrar kesiyorum. üç ilmek kullanarak tekrar üç ilmek oluşturduk. Önümdeki iki ilmeği kesiyorum. Bir kere dolayıp bu iki ilmekle arkadaki üçüncü ilmeği tekrar kesiyorum.
Tekrar önümdeki iki ilmeği kesiyorum. Bir doluyorum. Bu iki ilmeği tekrar takıp şişime arkadan da üçüncüyü alıp kesiyorum. Önümdeki iki ilmeği kesiyorum. Bir kere doladım ve bu iki ilmekle beraber arkadaki üçüncü ilmeği beraber kesiyorum. Bakın arkadaşlar, üç üç ilmeklerimiz ortaya çıkıyor desenimiz. Tekrar ilk iki ilmeği kesiyorum. Bir kere dolayıp bu iki ilmekle beraber arkadaki üçüncü ilmeği de kesiyorum. Geldim bu iki ilmeğe kestim, doladım ve arkasındaki üçüncü ilmekle beraber tekrar bu iki ilmeği kestim. Bu iki ilmeği kesiyorum. Bir kere dolayıp arkasındaki üçüncü ilmekle beraber tekrar kesiyorum. Kaldı üç ilmeğimiz. iki ilmek kestim, bir doladım. Bu iki ilmeği tekrar üçüncü ile beraber bir kere daha kesiyorum ve bitirdim. beş ilmeğimi düz örüyorum. Desenimizin birinci sırasının önden kurulumu bu şekildeydi arkadaşlar. Arka taraftan desenimiz her zaman ters örülecek. Evvela ilk beş ilmeğimiz düz, yani haroşa. Son beş ilmeğe kadar desenli kısımdan bahsediyorum. Burası ters. Örgümüz önden düz, arkadan ters örülüyor. Desenli kısım için söylüyorum. Şimdi son beş ilmeğe kadar ters örelim. Son beş ilmeği düz örelim ve tekrar ön tarafta buluşalım. Evet arkadaşlar, birinci desen sıramızı önden uygulamasını yaptık. Arkadan da ters ördük ve geldik. Şimdi ikinci desen sıramızı kuracağız. Burada iki ilmek kaydıracağız. Bu desenin üçüncüsü ile bu desenin birincisinden başlayarak yine desenimizi kuracağız. Birinci sırayı bu şekilde, ikinci sırayı şimdi öreceğimiz şekilde, üçüncü sırayı da yine buradaki ördüğümüz gibi öreceğiz ve üç sıra bittikten sonra tekrar şu aradaki mesafeyi öreceğiz. Yani önden iki sıra düz ve arkadan iki sıra ters. Bu kadar kolay arkadaşlar bu desen. Şimdi evvela burada bir kaydırmamızı yapalım. beş tane ilmeğimi düz ördüm. iki ilmek düz örüyorum. Bakın bu desenin üçüncüsüyle bu desenin birincisini beraber kesiyorum, doluyorum ve bu iki ile arkadaki üçüncü ilmeği tekrar kesiyorum. Bakın yine birinci, bu desenin üçüncüsü, bu desenin birinci ilmeğine geldim. Bu iki ilmeği kesiyorum, bir doluyorum ve bu ilmekle arkadaki ilmeği tekrar kesiyorum. Yani üç ilmek kesiyorum. Bakın bu üçüncü ilmekle bu desenin birinci ilmeğini kesiyorum, doladım. Bu iki ilmekle arkadaki üçüncü ilmeği kesiyorum.
Tekrar iki ilmek kes, dola. Bu iki ilmekle arkadaki üçüncü ilmeği tekrar kes arkadaşlar. Bu kadar kolay. İpimin kanadı kaldı. Hemen düzelteyim. Evet arkadaşlar, hemen yine bu iki ilmek, bakın bu desenin üçüncü, bu desenin birinci ilmekle ikisini aldım, kestim, doladım. Bu iki ilmekle arkasındaki üçüncü ilmeği beraber yine kestim. Geldim buraya. Bu iki ilmeği kestim, doladım. Bu iki ilmekle arkasındaki ilmeği kestim. Bakın son kez tekrarlayacağız. Bu desenin üçüncü, bu desenin birinci ilmeğini beraber kesiyorum. Bir doluyorum. Bu iki ilmekle arkasındaki ilmeği beraber örüyorum. Burada bir ilmeğimiz kaldı. Bunu bir tane örüyoruz. Kalan beş ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Arka taraftan ne yapıyoruz? İlk beş ilmeğimiz düz, desenli kısım ters, son beş ilmeğimiz düz olarak arka tarafı örüyoruz. Bakın terse döndüm. Son beş ilmeğe kadar ters örelim. Tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, ikinci desen sıramızda tamamlamış olduk. Şimdi üçüncü sıramızı aynı videonun bu kısmındaki gibi başlayacağız. Yani hemen ilk iki ilmekten, kenar patını ördükten sonraki ilk iki ilmekten sonra yine desenimizi kuracağız. Bu da üçüncü sıramız. Dilerseniz bir olmamak kaydıyla, dilerseniz üç, bu desen sırasını dilerseniz beş, dilerseniz yedi şeklinde tek sayı olmak üzerine kurabilirsiniz arkadaşlar. Biz şu an üçüncüyü yapıyoruz. İlk iki ilmeği kestim, doladım. iki ile üçü, bu iki, iki ile arkadaki üçüncüyü beraber aldım. Hemen önündeki iki ilmeği kestim, doladım. Bu iki ilmekle arkadaki üçüncü ilmeği beraber yine kestim. Geliyoruz tekrar bu iki ilmek kestim, doladım. Bu iki ilmekle arkadaki üçüncü ilmeği beraber alarak kestim. Bu iki ilmeği kesiyorum. Bir kere dolayıp bu iki ilmekle arkadaki ilmeği beraber alarak yine kestim. Yani üçünü beraber ördüm. Hiçbir zaman ilmeğimiz azalmıyor. Ne artıyor ne de eksiliyor bu örgüde. Bakın iki ilmeği kestim, doladım. Bu üçüncü ilmekle beraber tekrar kestim arkadaşlar. İki ilmek beraber ördüm, doladım. Bu iki ilmekle arkadaki üçüncü ilmeği tekrar ördüm. Geldik yine bu iki ilmeği kestim, doladım. Bu iki ilmekle arkadaki ilmeği kestim. üç ilmeğimiz kaldı. iki ilmek ördüm, doladım. Bu iki ilmekle arkadaki ilmeği de beraber alarak örmüş oldum. Son beş ilmeğimi Düz bir şekilde örüyorum. Bakın üç kere desenimizi tekrarladık. Dilerseniz arkadaşlar hiç bu mesafeyi, yani burada bu örgüyü çeşitlendirmek, detaylandırmak, tasarlamak size de kalabilir, yapabilirsiniz. Direkt hemen şuradan da başlayabilirsiniz yani. İlla ki e, bu arayı vermeye de bilirsiniz. Hemen buradan başlayarak yukarı doğru bütün bu deseni uygulayabilirsiniz. Yeleğinizin veya ne örüyorsanız artık. Şimdi beş ilmeğimi ördüm. Düz olarak arka taraftayım. Sıranın sonuna kadar, e, sıranın sonu diyorum. Son beş ilmeğe kadar ters örüyoruz. Son beş ilmeği düz örüyoruz ve tekrar ön tarafta sizinle buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, bakın bir, iki, üç. üç kere çalıştık sizinle beraber bu deseni. Birinci ile üçüncüyü aynı şekilde örüyorsunuz. Videonun bu kısmına çekiyorsunuz. İkinciyi de burada videonun bu kısmına çekip tekrar örüyorsunuz. Desenimiz iki sırada çıkıyor. üç kere deseni üst üste kurduk. Şimdi ne yapıyoruz? Yine başlangıçtaki gibi şu mesafeyi örüyoruz. Yani önden iki sıra düz, arkadan da iki sıra ters örüyoruz ve tekrar bu deseni buradan birinci, ikinci ve tekrar üçüncüyü buradan olmak üzere kuruyoruz. Bu kadar kolay bu desen. Aradaki bu farkı tekrarlıyorum. İster dört, ister altı, ister sekiz yapabilirsiniz. Veyahut da hiç yapmazsınız, sürekli bu deseni örersiniz. Tamamen size bırakıyorum bu kısmı. Şimdi ben iki sıra önden düz, iki sıra arkadan ters örüyorum. Bir kez daha kuralım. Tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, yine mesafemizi ördük. İki desen arasındaki dört sırayı ve yine desenimizi burada olduğu gibi kuracağız. Bu desen ve bu e, yeleğin ön parçası diyeyim. Yelek örmüyoruz, desen anlatıyoruz ama diyelim ki örüyorsunuz düşünelim. Bu kadar kolay, hızla ilerlersiniz. Yaklaşık burayı ben bir beş dakikada ördüm. Şimdi beş ilmeğimi ördükten sonra ne yapıyoruz? Aynı buradaki videonun bu kısmındaki gibi çekeceğiz ve oraya inşallah oradan itibaren de seyredebilirsiniz. Ama burada bu birinci sırayı kurayım istiyorum. Ne yapıyoruz? Hemen bu ilk iki ilmeği kesiyoruz, doluyoruz. Bu iki ilmekle arkadaki ilmeği tekrar kesiyoruz. iki ilmek kestim, doladım. iki ile üçüncüyü, iki, bir, iki, üçü tekrar kestim. iki ilmeği kestim, doladım. iki ilmekle üçüncüyü beraber alarak tekrar kestim. bir ve ikiyi beraber örüyorum, doluyorum. iki ilmekle arkadaki ilmeği tekrar örüyorum. Bu iki ilmeği örüyorum, doladım. Bu iki ilmekle arkasındaki ilmeği tekrar örüyorum. iki ilmek beraber ör, dola ve arkadaki ilmekle tekrar bu iki ilmeği beraber bir kez daha ör. iki ilmeği ör.
Dola, bu iki ilmekle beraber arkasındaki ilmeği ör. Son desenimiz iki ilmeği ör, dola ve bu iki ilmekle arkadaki ilmeği beraber ör. beş ilmeği örüyorum. Evet arkadaşlar, desenimizi tekrar kurmuş olduk. Evet, şimdi ben bir miktar öreyim, tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, sizler için iki sıra bu şekilde deseni çalıştım ve üçüncü sıramı da kurdum. Ve sonuç bu şekilde. Çıtır çıtır güzel bir model. Biraz da yıldız örgüye benziyor. İnşallah beğenmişsinizdir. Örgümüzün arka tarafı hafif de ajurlu bir model. Rahatlıkla yine herkesin örebileceği bir desen çalışması yapmış olduk bu videoda da. Evet, inşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.